Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve lezzetli bir kahvaltılık tarifim var. Değişik bir tarif arkadaşlar. Dilerseniz yapımına geçiyorum. Öncelikle bir tane büyükbaş soğanımı doğrayarak başlıyorum. Ortasından bölelim. Soğanımızı yarım ay şeklinde böyle olabildiğince ince ince doğrayalım. Çok ince ince, olabildiğince ince doğrayalım. Doğradığımız soğanlarımızı şu şekilde ince ince dallarını ayıralım. Doğradığım soğanlarımı kabıma alıyorum. İki tane de küçük boy patates dilimliyoruz. İlk önce ince ince dilimleyelim. Dilimlediğim patatesleri tekrardan birbiri üzerine koyuyorum. Şu şekilde tekrardan ince ince doğrayalım. Şöyle de göstereyim. Patateslerden sonra yüz gram salamı ince ince dilimliyorum. Tekrardan ince ince doğruyorum. dört tane yumurtamı kabıma alıyorum. Yumurtamızı çatalın ucuyla iyice çırpalım. Doğradığım soğanımı kabıma alıyorum. Üzerinden doğradığım patatesimi ilave ediyorum. Salamımı ilave ediyorum. Çırptığım yumurtamı ilave ediyorum. Üzerinden bir buçuk çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir, bir çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. Yarım su bardağı un ilave ediyorum. Gerek duyarsam biraz daha ekleyebilirim. Tam yarısını koydum. Şimdi eşit bir şekilde karıştırıyorum. Unundan biraz daha ilave ediyorum. Neyse, çok az kaldı. Hepsini ilave ettim. Bu arada tam bir su bardağı unun hepsini kullandım. Kullanacağım tavama bir buçuk iki yemek kaşığı kadar bolca yağ alıyorum.
Ve her tarafına sürelim. Bu arada benim kullandığım tavanın çapı otuz santimlik arkadaşlar. Eğer küçük, bundan küçük tavada yapıyorsanız malzemelerden birazcık azaltabilirsiniz. İki patates yerine bir tane doğrayabilirsiniz. Soğandan da birazcık küçük de orta boy soğan doğrayabilirsiniz. Şimdi hazırladığım harcımı tavama alıyorum. Tavamıza eşit bir şekilde yayalım. Her tarafına eşit şekilde yaydıktan sonra üzerinden çörek otu ve susam ilave ediyorum. Karışık. Kullanmaya da bilirsiniz arkadaşlar ama üzerinde çıtır çıtır çok lezzetli oluyor. Tavamı ocağıma aldım arkadaşlar. Ocağımın en büyük gözünü en kısa aldım. Kesinlikle kısık ateşte pişirelim. Soğanlarımız ve patateslerimiz içinde güzelce pişsin. Şimdi tavamın kapağını kapatıyorum. Tavamı arada şöyle böyle bir iki üç dakikada bir kenarlarda güzelce pişsin diye sade ortası pişmesin. Bu şekilde gezdire gezdire kahvaltılığımı pişiriyorum. Kahvaltılığımın alt tarafı çok güzel kızardı arkadaşlar. Şöyle kenarından kaldıralım. Şöyle şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Şimdi ters çevirmeye geçelim. Ters çevirmeden önce bir buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Üzerinden bolca sürüyorum. İsterseniz çevirirken tavanın tabanına da koyabilirsiniz arkadaşlar. Böyle üzerinden bol bol sürelim. Diğer tarafı da nar gibi kızarsın. Şimdi tavamın kapağını kapatıyorum. Kahvaltılığımı ters çeviriyorum. Tavanız kapaklı değilse arkadaşlar tavanıza uygun bir tane servis tabağı kapatıp ters çevirebilirsiniz. O şekilde de çok kolay oluyor. Şimdi kahvaltılığımı ters çeviriyorum ben. Şöyle de bir sallayalım. Yerine güzelce otursun. Of, gördüğünüz gibi mis gibi nar gibi de kızarmış arkadaşlar. Çok da güzel koktu bu arada. Şimdi diğer tarafında kontrollü bir şekilde bu şekilde pişirelim. Kahvaltılığımın diğer tarafı da çok güzel nar gibi kızardı arkadaşlar. Şöyle de ters çevirip göstereyim. Gördüğünüz gibi bu kadar yeterli. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Bir on dakika bekletip servise hazır ediyorum. Kahvaltılığım servise hazır arkadaşlar. on dakika dinlendirdim. Ön sıcaklığı geçti. Şimdi servise hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Şöyle de büyük bir dilim alıp sizlere içinin lezzetini yakından göstereyim. Kahvaltılığımdan şöyle büyük bir dilim aldım arkadaşlar. Şöyle de içi nasıl pişmiş sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşacık oldu. İçi de çok güzel pişti.
Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük tarifim bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız başka tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.